Şimdi önce vatan diyen kahraman şehidimiz Halil İbrahim Yiğit'in ölümsüz hikayesine şahit olacağız. O bir evlattı, bir kardeş, bir kahramandı. Pençekilit Operasyonu bölgesinde vatan nöbetindeydi ve yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikide bölücü terör örgütünün hain pususunda gözünü kırpmadan canını siper etti. Piyade uzman çavuş Halil İbrahim Yiğit şehit düştü. Ay yıldızlı bayrağa sarıldı bedeni. Toprağa değil, yüreklere kazındı adı.
İki oğlum vardı. Biri şehit oldu iki buçuk yıl önce. Bir oğlum kaldı. Çok güzel bir çocukluğu vardı. Hatta doğdu. Böyle onu iki aylık, üç aylık, altı aylık gören komşularım, akrabalarım o kadar böyle seviyorlardı bebekliğini çok güzel diye. Eltimin kızı ona benziyor. Abimin kızı şehidime benziyor. Böyle okula gittiği zaman da gözlerinin üstü parlardı simli gibi. Yeşil ve pembeydi. Bir gün okuldan aldım, ağladı, ağlıyor. Neden ağlıyorsun oğlum dedim. Anne bana makyaj yapıyorsun dediler arkadaşlarım dedi. Gözleri sürmeli. Hayır oğlum dedim, seni dedim Rabbim makyajlamış zaten, sen çok güzelsin. Öyleydi.
Kendi emsallerinden çok değişik bir çocuktu. Yani çocuk ağlasa bile kucağına gelse onda susardı yani. Öyle biriydi yani. Çok merhametliydi. Çok böyle ailelerimiz çoktur. Aile geniş çoktur. Onlar hep sevecendir yani. Onu çok severlerdi yani. Her, herkes bir tanıdığı zaman hayatta onu bırakmazlardı yani.